Geç içeri. Kapatın kapıyı. Buyurun komutanım, turistin elindeki fotoğraf makinesi.
Ver bakalım.
Adamın adı Walter. GAP turu yapan bir turist kafilesiyle gelip sonra onlardan ayrılıyor. Bölgede şüpheli faaliyetleri görülmüş.
Ne tür faaliyet?
Dağ bayır dolaşıp insanlarla konuşmuş. Fotoğraflar çekmiş. Soranlara da gazeteciyim demiş. Üstünden basın kartı çıkmadı. Pasaportunun meslekhanesinde de bankacı yazıyor. Türkçesi de fena değil.
Ne zamandır Türkiye'deymiş?
Neredeyse 3 ay.
Amma bitmez GAP'tır ha. Bir araştıralım.
Hı.
Çayınız komutanım.
Bırak masaya. Yozgatlı.
Emredin komutanım.
Bana Ender Başçavuş'unu göndersene.
Emredersiniz komutanım.
Beni emretmişsiniz. Hayırdır Üsteğmen'im?
Dün gece yakalayıp getirdiğin Alman. Üstünden çıkan şu fotoğrafa baksana. Kamyonetin olduğu fotoğraf.
Burası Narlıdere. Kemal'in cesedini bulduğumuz yer.
Teleobjektifle çekilmiş bir fotoğraf. Makinenin attığı tarihe baksana. 23 Eylül. Kemal abinin öldüğü gün.
Oradan geçen bir kamyonet.
Bil bakalım kamyonetin şoförü kim? Tanıdık geldi mi?
Ökkeş bu.
Arabanın önünde sırtı dönük biri duruyor.
Onun kim olduğu belli değil.
Ökkeş cinayet günü cinayet mahallinde. Fotoğraftaki ışığa bakılırsa güneş ışığı inişe geçmiş. Yani vakit akşamüstü. Ki bu da otopsi raporuna göre aşağı yukarı Kemal'in öldüğü saatler. Ne diyorsun? Sence tesadüf mü?
Bu kadar tesadüf çok fazla.
Bence de. Şu Almanla bir konuşalım. Türkçesi var demiştin değil mi?
Hı hı.
Çağır bakalım.
Emredersiniz.
Bu fotoğrafı çektiğin günü hatırlıyor musun?
Ben bilmiyorum. Üstünden çok geçti.
Hatırlamaya çalış.
Ben çektiği çok çok fotoğraf. Hepsi nasıl hatırlayacak?
O gün orada bir cinayet işlendi. Bu fotoğraf bizim için çok önemli. Anladın mı?
Cinayet. Nein. Evet. Anladım.
Fotoğrafı çektiğin yerde gözüne çarpan bir şey oldu mu?
Birini gördün mü? Mesela kamyoneti kullanan adam.
Evet. Evet gördüm. Bu adam yani şoför nehrin yanına gitti geldi. Nehre baktı.
Şoför yalnız mıydı? Yanında biri var mıydı? Başka bir adam? Fotoğrafta biri görünüyor ama tam çıkmamış.
Evet, evet. Vardı ama
Ama ne?
adam değildi o. Şoförün yanında bir kadın. Evet, bir kadın.
Emin misin?
Kadın. Kesin kadın.
Tarif edebilir misin?
Nein. Mesafe çok uzak. Nein. Ama genç ve güzel bir kadın.
Evet Ökkeş.
Kemal Bey'in öldürüldüğü yerde o gün tesadüfen çekilmiş bir fotoğraf.
Bakmak ister misiniz?
Ne demek şimdi bu?
Cinayeti Ökkeş'in işlediğinden şüpheleniyoruz.
Neden yapsın ki?
Doğru. Durduk yere neden yapsın ki?
Bana laf çakma komutan. Benimle ilgisi yok.
Ökkeş nerede?
Bir bilsem.
Anlamadım.
Ökkeş kayıp. Biz de onu arıyoruz.
Aha, Ökkeş uğursuzluğun kaldığı yer bura. İstediğiniz gibi bakın.
Adam nesi varsa toplayıp gitmiş.
Nereye gitmiş olabilir?
Evine, köyüne, cehennemin dibine. Bir bilsem, bir elime geçirsem deyusu.
Ne dersiniz?
Bir kadın eldiveni değil mi bu?
Benim eldivenim.
Eldivenin ne işi varmış bu odada?
Kayıptı. Aratmasını söylemiştim Ökkeş'e. Demek bulmuş. En az 30 çift eldivenim var. Çoğunu sağda solda unuturum.
Ya buna ne dersiniz?
Peki bu fotoğrafta unuttuklarınıza dahil mi?
Evet, çiftlikte çekilmiştik.
Ya, Ökkeş'te siz arkadaş mıydınız? Yani fotoğraf çektirecek kadar yakın arkadaş.
Ne münasebet? Ne biçim soru bu komutan?
Basit bir soru Reşo Ağa.
Çiftlikte çalışan herkesle fotoğrafım var. Koca bir albüm. Görmek ister misiniz komutan? Eldivenimi alabilir miyim?
Şimdilik bende kalsın. Sen haber alırsanız ya da sizinle temas kurarsa mutlaka bizi arayın.
Ararız.
İyi günler.
Güle güle.
İyi günler.
Güle güle. Bizi yalnız bırakın. Hesap ver, ne bu rezalet?
Anlamadım. Sen ne diyorsun baba?
Eldiven, resim.
Dedim ya baba, eldiven kayıptı.
Ya o resim?
Senin de bir sürü resmin var çiftlikte kadınlarla. Resmin var diye namuslarına göz mü diktin?
Delirtme beni Zeliha. Resim çektirecek başkası mı kalmadı?
Sen yoksa benden şüphe mi edersin? Kızının namusundan zerrece kuşkun mu var?
Yok, haşa. Ama yanlıştır. Kendine güvenip rahat davranmışsın. El alemin ağzına laf verirsin.
Ne bileyim, aklıma mı gelir böyle olacağı?
Bana bak Zeliş. Bu herif sahiden Kemal'i öldürmüş olmasın?
Bilmem ki baba. Acaba sana yaranmak için mi?
Yaranmak istese öldürdüğünü niye saklasın? Bir aferin olsun beklemez miydi o it? Kanını öldüreceksen bunun da bir haysiyeti var. Cesedi saklamak ne demek? Hı. Zeliş,
Buyur baba.
ağan aramadı değil mi?
Aramadı baba.
Eşek oğlu eşek.
Efer beni. Gurbetiye beke.